İran'da muhalif isimlerin tutulduğu Evin cezaevine yirmi üç Haziran'da yapılan saldırının boyutları ortaya çıktı. İranlı yetkililer cezaevine yönelik İsrail saldırısında yetmiş bir kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Tebriz'deki rafineride de yine yangın çıktı ve nitrojen tankındaki patlamadan kaynaklanan yangında ölen ya da yaralanan olmadı. Son gelişmeleri bir canlı bağlantıyla alacağız. N T V Tahran muhabiri Ali Çabuk yayına hazır. Ali.
Orhan, ateşkes sürüyor tabii ancak e, başkent Tahran dahil olmak üzere e, bazı gizemli patlamalar, yangınlar da gerçekleşebiliyor, meydana gelebiliyor. Tebriz'de bugün bunun bir benzeri yaşandı. Petrol rafinerisinin olduğu bölgede güçlü bir patlama sesi geldiği yönünde basına haberler düşmüştü. An itibariyle petrol e, Tebriz e, Petrol Rafinerisi Halkla İlişkiler Biriminden yapılan açıklamada bunun bir saldırı olmadığı ifade edildi ve duyulan yüksek e, e, duyulan e, patlama sesinin şirketin faaliyete geçmekte olan ünitelerinden birinde meydana geldiği ve azot tüpü patlamasından dolayı söz konusu patlamanın oluştuğu bilgisi paylaşıldı ve herhangi bir yaralanmanın da e, meydana gelmediği ifade edildi. Geçtiğimiz günlerde yine başkent Tahran'da bir e, binada doğalgaz patlaması yaşanmıştı, meydana gelmişti. Bir başka noktada da e, henüz e, detaylar açıklanmayan bir yangın çıkmıştı. Tabii bu patlamalar, yangınlar bir taraftan ateşkesi bozmaya yönelik acaba sabotaj eylemleri olabilir mi şeklinde yorumlara da neden olabiliyor. Tabii gün içerisinde dikkat çeken açıklamalar da geldi. Orhan, bunlardan biri İran lideri Ayetullah Ali Hamenei'nin danışmanı olan Ali Laricani'den geldi. Laricani İran basınına verdiği röportajda e, İran siyasi ve askeri yetkililerine Mossad tarafından gelen bir dizi tehdit mesajlarına değindi ve kendisinin de tehdit edildiğini, Mossad tarafından kendisine bir mesaj gönderildiğini ve bu mesajda da on iki saat içerisinde ülkeyi terk etmesi, aksi halde de öldürüleceği şeklinde bir tehdit aldığını ve gerekli cevabı yakışır bir şekilde İsrail Başbakanı Netanyahu'ya verdiğini söyledi. Buna benzer iddialar ve haberler devrim muhafızları komutanları hakkında da paylaşılıyordu. Bazı önemli devrim muhafızları komutanlarına e, e, mesaj gönderildiği, kendilerinden devrim muhafızlarından artık ayrılmaları, bu doğrultuda da bir video video kendilerinden çekmelerinin istediği, istendiği şeklinde iddialar da yer almıştı. Laricani sadece kendisine değil birçok önemli askeri ve siyasi yetkiliye e, bu doğrultuda mesajların e, gönderildiğini ifade etti. Benzer bir mesaj e, trafiği Evin cezaevinin müdürünün oğluna da gönderildiği iddia edildi. E, ve söz konusu mesajda Evin cezaevinin hedef alınacağının, e, bu doğrultuda da e, e, oğluna gönderilen mesajda e, babasından cezaevinin kapılarını açmasını istediği e, iddia edildi ve e, daha sonra da Evin cezaevinin önce ana giriş kapısının ardından da e, cezaevi merkez e, binasının hedef alındığı e, açıklanmıştı ve burada da yetmişin üzerinde kişi hayatını kaybetmişti. E, tabii e, saldırılara ilişkin önemli detaylar ve anlatılar e, devam ediyor bir taraftan da. İran lideri Hamenei'nin bir diğer önemli danışmanı olan İsrail saldırısının hedefi olan Ali Şemhani de e, İran basında yaptığı açıklamada saldırı anına ilişkin bazı detaylar verdi. E, üç katlı bir binada kaldığını, e, binanın e, hedef alındığını e, sabah saatlerine doğru ve enkaz altında üç saat kaldığını söyledi. Kaburgalarının ve bazı e, e, kemiklerinin kırıldığını ifade etti Ali Şemhani ve üç saat boyunca bu şekilde enkaz altında mahsur kaldığını, başta deprem meydana geldiğini düşündüğünü, ardından arama kurtarma ekiplerinin gelmesiyle birlikte İsrail tarafından hedef alındığını anladığını kendisi söyledi. Bu şekilde bir anlatısı da oldu. E, bir taraftan İran Meclisi'nde gün içerisinde Dışişleri Bakan Yardımcısı meclise giderek Meclis Ulusal Güvenlik Komisyonu'na bir rapor verdi. Bu doğrultuda da meclisin aldığı bazı önemli kararlar oldu ve bu kararlar arasında başta uranyum zenginleştirmeye devam edilmesi olmak üzere A B D yönetiminden tazminat talep edilmesi, aynı şekilde İsrail'in teşhir edilmesi için diplomasinin etkinleştirilmesi şeklinde Ulusal İran Meclisi Ulusal Güvenlik Komisyonu'nun aldığı bir dizi kararlar oldu. Dışişleri Bakan Yardımcısı Tahtı Revançi de e, A B D ile müzakereler noktasında bazı önemli açıklamalarda bulundu ve e, A B D'li yetkililerin açıklamalarının doğru olmadığını söyledi Revançi e, ve herhangi bir şekilde bir tarih üzerine sözleşmediklerini, A B D ile müzakerenin gündemde olmadığını ifade etti Dışişleri Bakan Yardımcısı ve bu doğrultuda bazı ülkelerden e, arabuluculuk noktasında müzakerelere devam edilmesi noktasında mesajlar aldıklarını, ancak müzakereler e, devam ederken altıncı tur öncesinde gerçekleşen bu saldırıda İran tarafının büyük bir güven kaybı yaşadığını ve artık A B D'ye müzakereler noktasında güvenmediklerini ifade etti Dışişleri Bakan Yardımcısı. Bir tarafta sallanan bir ateşkes, sallantıda olan bir ateşkesten bahsediyoruz. İranlı askeri ve siyasi yetkililer de ateşkesin her an bozulabileceği yönünde açıklamalar da yapıyorlar. İran Genelkurmay Başkanı e, Musevi bugün e, Suudi Arabistan Savunma Bakanı ile telefonda görüştü ve gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde e, İsrail tarafının ateşkesi her an ihlal edebileceğini vurguladı. E, İran Genelkurmay Başkanı e, düşmanın taahhütlerine, özellikle ateşkese bağlı kalacağına dair ciddi şüphelerimiz var ifadesini kullandı ve İran'ın İsrail tarafından gelebilecek olası her türlü askeri saldırıya hızlı ve sert bir şekilde yanıt vereceği uyarısında bulundu İran Genelkurmay Başkanı. Korhan.